Herkese merhabalar. Kurmaca Felsefe'nin bu bölümünde Seçil ve Maya ile Run Lola Run ve e, mister Nobody'yi konuşacağız. E, Seçil, önce Run Lola Run'la başla istersen anlatmaya.
Ee, çok hızlı bir film Run Lola Run. Ee, kız bütün film boyunca koşuyor. <laughs>
<laughs> Lola diye biri var, sürekli koşuyor.
Şaşırtmadı.
Aynen.
Şaşırtmadı.
Şöyle, e, şeyle başlıyor. Sevgilisinin bir e, para bulması gerekiyor ve Lola bunu bulmaya çalışarak üç farklı versiyonu izliyoruz. Aslında bunun hayatında gerçekleşebilecek üç farklı versiyonu izliyoruz. Tabii sırf Lola'nın hayatı değil, içinde e, karşılaştığı insanların da hayatlarının farklı versiyonlarını izliyoruz. Böyle bir film. Yani e, çok küçük değişiklikler nelere yol açabilir gibi. Yani e, bir, bir basamağı atlayıp e, bir başkasıyla karşılaşması sonucunda neler oluyor, neler değişiyor.
Hı hı.
Gerçekten e, son çıktı çok değişiyor. Yani bir tane, ikisinde ölüyor karakterler, birisinde ölmüyorlar falan gibi üç farklı versiyon izliyoruz.
Hı hı.
Aslında bir nevi paralel evren gibi de düşünülebilir belki.
Evet, öyle düşünebiliriz.
Ee, böyle bir film.
Evet, şeyde de mister Nobody'de de aslında benzer bir tema var bir yandan. O yüzden e, beraber işleyelim dedik. Bir, bir de genel çatı olarak da biraz aslında ne diyebiliriz? Seçimler, yaptığımız seçimler, bunların sonuçları. Bu seçimlerde mesela neler devreye giriyor? Yani tesadüfler mi başımıza gelen? Mesela bunlardan bahsettiğimizde nerelere gidiyoruz? Ya da bu tesadüfler aslında belki de belli bir noktada da gene kendi yaptığımız şeylerle karışıyor mu da? Yani bunları nasıl ayırabiliriz aslında biraz? Bütün bu temaları işliyorlar ya da bunların çok iç içeliğini göstermeye çalışıyorlar. Nasıl ayırabilirizden ziyade bu filmler gibi görünüyor kabaca. Ee, mister Nobody de benzer bir film. mister Nobody e, çok bu arada zengin felsefi anlamda. Yani çok dolu dolu bir film. Her zaten repliğinde, her cümlesinde bambaşka bir felsefi yani meseleyi ya da işte düş, bir, bir tür düşünceyi sorguluyor. O yüzden baş, yani kendi içinde zaten hani izlemeye değer şey olarak, deneyim olarak. Fakat orada da şunu söyleyeceğim. Dikkatimi çeken şey o filmde e, şuradan başlıyor film. Yani çok tema iç içe olduğu için aslında ölmeyen bir e, toplum zamanına, yani öyle bir toplum bir evreye gelmiş ki kimse ölmüyor toplumda ve son ölümlü insanın hayatını e, dinliyoruz aslında onun anlattığını. Fakat bu ölümlü, son ölümlü insan da her seferinde e, farklı bir e, senaryo ile anlatıyor gibi hayatını ve aslında burada şeyi görüyoruz. Öyle değil de böyle olsaydı hayatının ne olacağı. Yani bir yolu e, A yolunu değil de B yolunu tercih etmiş olsaydı ve bu tercih hiçbir zaman kendisine de sadece bağlı değil. Bütün hayat onu o tercihlere getiriyor. Bu tercihler arasında hayat da nasıl değişirdi? Bunların e, değişik versiyonlarını bize izletiyor. Yani Run Lola Run'dan çok farklı değil aslında ama bunu daha böyle bir çatı hayat e, ve işte bir insanın aslında geçmişini çok da zamanla hatırlamaması ya da hatırladığı şeylerin ne kadar gerçek olduğu falan. Bütün bunlar da sorgulanıyor arka planda. Böyle yani iki, iki filmin de böyle bir teması var aslında.
Evet, yani insanın e, hayatını bir kurgu olarak görmesiyle de demek ki hani ilişkili.
Hı hı. Hı hı.
İnsan hayatını belli bir gidişat içerisinde e, anlıyor.
Evet.
Belki ileride e, biraz bunların detaylarını değiştirebiliyor.
Hı hı.
E, istediği sonuç ya da kendi olmak istediği kişi nasıl olurdu ya da kendi geçmişi nasıl olsa daha iyi olurdu.
Evet.
Ve bu film formatına da uygun bir şey belki de. Hani e, filmler de hani Run Lola Run da bize hani böyle bir senaryoda olabilirdi, şöyle bir senaryoda olabilir.
Hı hı.
Yani kurgu içinde kurgu fikrini de birazcık e, bizlere veriyor gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şey de ilginç yani bazı e, mesela bazı seçimler var hayatımızda ya da anlar var. Oralarda çok belirleyici olduğunu gerçekten fark ediyoruz. Yani kendimiz de onun ağırlığıyla düşünüyoruz zaten. Mesela işte bir yere taşınmak gibi bir deneyim olabilir. Biliyoruz ki bütün hayatımız değişecek ya da bir işte çok majör bir işte iş olur, evlilik olur, bir sürü karar.
Üniversite tercihi.
Evet, evet, üniversite tercihi, bir sürü şeyde bunu hani daha şeyle yaşıyoruz zaten, bilerek bunun hayatımızı değiştireceğini. Ama bu filmlerde şey de ilginç. O kadar küçük, hiç beklemediğimiz ayrıntıların hayatımızda çok büyük, yani işte tesadüfen o gün oradan geçiyordum ve işte biriyle çarpıştım. Yani böyle böyle şeyler var filmlerde.
Hı hı.
Ee, bunların da çok devasa dönüştürücülükleri oluyor ama her seçimde öyle değil. Yani bugün mesela sabahtan beri yaptığım hangi seçim acaba hayatımı tümüyle değiştirdi diye sorabiliriz ama belki de soru bile acayip. Soru bile acayip. Her, her seçim değiştiriyor olabilir.
Evet, hepsi değiştirmiş. Hepsi değiştirmiş de olabilir, hiçbiri değiştirmemiş de olabilir.
Hepsi değiştirmiş olabilir. Değiştirmemiş olabilir.
Biraz da bu anlam yüklemeyi de seviyoruz.
Hmm, tabii.
Yani işte biriyle çarpıştığımızda ah bu hani olması zaten işte kader yollarımızı kesiştirdi <laughs> falan gibi böyle bir şey yapmayı da seviyoruz muhtemelen.
Geriye dönüp okumayı. Aha. Tabii. Kesiştirdi. Evet. Aha, aha.
Hani tesadüfleri anlamlandırma gibi bir hani yatkınlığımız da var.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Belki hani aslında tesadüf olan şeyleri sonradan aa hiç de tesadüf değilmiş zaten böyle olması gerekiyormuş gibi şeyler de e, hani düşünebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Ya da bizim bizim için önemli olan şeylerin sonra geriye dönüp hani okumasını yapıyoruz. Yani mesela o insanla olan hayatımızda ilişki önemli sonradan oldu diye o insanla tanıştığımız güne mesela dönüp o günün hani bir özel bir anlamı oluyor tabii ki de.
Evet, evet, aynen öyle. Evet.
Bir yandan da hafıza zaten e, oldukça seçici ve hatta anılarımızı da tam olarak doğru hatırlayamıyoruz.
Hmm.
Yani e, şey e, bir kısmı da hayal gücü aslında, hay- anı diye hatırladığımız şeyin.
Doğru.
Yani bugün önemli olan bir şeyi belki hani bir süre sonra hatırladığımızda e, bugünden önemli gördüğümüz bir şey aslında tam olarak geçmişi yansıtmıyor olabilir yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kareyi izlesek. Filmden koptum, pardon.
Yo yo yo
<laughs> Yok, doğru,
<laughs>
tabii canım, zaten o.
doğru diyorsun yani. Zaten filmlerin genel yapısı da bu şekilde gerçekten.
Evet, götürdüğü yerler. Evet.
Ve bu yapıda başka birçok film de var.
Hı hı.
Yani Sliding Doors mesela buna bir örnek.
Hı hı, hı hı. Tabii çok.
İşte treni kaçırırsa bir hayat yaşıyor, treni
Evet.
Hmm.
Evet.
kaçırmazsa başka bir hayat yaşıyor. İşte eşinin onu aldattığını öğreniyor vesaire.
Hı hı. Evet.
Biraz, biraz da şeyi de hatırlattı bana. Eternal Sunshine of the Spotless Mind'ı da biraz
Hmm.
Hı hı.
hatırlattı. Yani kendimizi nasıl kuruyoruz hafızamızla e, ve neleri hatırlamayı seçiyoruz, neleri unutmayı e, seçiyoruz gibi ve bunun bir belirleyiciliği var.
Hı hı. Hı hı. Seçiyoruz.
Ayrıca da yani kendi kararlarımıza yüklediğimiz anlamlar e, neler e, gibi bir şey var.
Anlam. Evet. Şu filmin için mesela başını e, gene birazcık iç, yani içeriğini de zaten ara ara bahsederim diye düşündüm filmde. E, mesela filmin en başında bu mister Nobody için diyorum bunu. E, şöyle bir sahneyle zaten açılıyor film. Bir tane güvercin var ve güvercin e, öncelikle gagasıyla bir yere, işte her zamanki gibi bir deney tasarlanmış ve işte gagasıyla bir yere tıkladığında yemek yiyebiliyor. Ve bu nedenselliğe alışıyor öncelikle hayvan. Hani belli ki. Ondan sonra tamamen random bir şekilde açıp kapıyorlar kapakları. Ve hayvan o sırada ne yapıyorsa onu yapmaya çalışıyor tekrardan. Mesela o sırada kanat çırptı ve kapı açıldı. O zaman demek ki kanat çırptığım için kapı açılıyor demeye çalışaraktan. Yani öyle bir hani şey geliştirerek, düşünce biçimi geliştirerekten o kanat çırpmaya devam etmeye çalışıyor. Yani şeyi göstermeye çalışmış burada. Hani nedenselliğe alıştıktan sonra ki biz de mesela var, can, yani genelde değil mi hayatlarımızda nedenselliğe alışığız.
Hı hı.
Bir şey yapıyoruz, sonucunu görüyoruz. Ödüllendiriliyoruz. Yani hatta bunu hak edecek ne yaptı güvercin gibi e, güvercinin ağzından konuşuyor e, filmin başında.
Hı hı.
Hani bunu hak edecek ne yaptım diyor ye- yemeği güvercin ve onu yapmaya devam etmeye çalışıyor. O yüzden aslında işte insanların da farklı olmadığını, normalde neden sonuç gibi gördüğümüz şeylerin aslında işte bir yine bir külliyatta olduğumuzu ve bizim sanki kontrol edebiliyormuşuz gibi davrandığımızdan tabii filmler dem vuruyorlar. Bir de yani bu filmlerin ilginç tarafı şu. Run Lola Run'da da vardı o. Yani bütün senaryolarda aslında bütün senaryoları gördükten sonra hepsinin de iyi taraflarıyla kötü taraflarıyla e, ve şans ve kendi seçimlerimizin hepsinin karman çorman olduğu bir haliyle bir yerden sonra ayırmak zorlaşıyor ve her hayat kendi içinde bir hayat oluyor yani. Yani hangisi daha iyiydi? Ya da bu seçimi yaptım, diğerini yapsaydım ne olacaktı? Diğerini yapsaydım da bambaşka şeyler olacaktı evet, ama onun da iyisi ve kötüsü. Yani filmler biraz orada nötr kalmaya çalışmış gibi geliyor bana.
Evet.
Yani belli bir oranda.
Evet, yani bu biraz Derrida'nın bu hani bir şeyi seçmek, diğer kalan şeyleri de seçmemek anlamına e, geliyor gibi.
Evet. Hı hı. Seçmemek, evet.
Yani hiçbir zaman o seçim e, doğru seçim olması çok zor.
Hı hı. Doğru seçim, evet, evet.
Çünkü her seçimde bir şeyleri de aslında geride bırakıyorsun ya da başka bir şeyleri seçmemiş oluyorsun.
Kesinlikle, evet.
O yüzden hani o eksikliği asla hissetmeyeceğin bir seçiminin olması da belki mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle hani büyük kararlar söz konusu olduğunda kalmak mı gitmek mi gibi bir soruda.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Ya kalırsan da bir şeyler kaybediyorsun, gidersen de bir şeyler kaybediyorsun ve kazanıyorsun tabii ki karşılıklı olarak.
Hı hı. Gidersen de. Hı hı. Evet. Filmin oradaki sözü şeydi, yani filmin bunu söylediği nokta şuydu. Ee, çocukkenki seçimi yaptığında, seçimin de şu, Nobody'deki seçim, mister Nobody'deki seçim şu. Anne ile baba ayrılıyor. Çocuk en hani ciddi seçimlerden biri bu. Çocuk trenin, bir tren rayının ortasında ikisine birden koşuyor. Önce annesine koşuyor. İşte bir senaryoda annesinin elini tutuyor ve trene biniyor son anda. Onu izliyoruz. Diğer senaryoda babasıyla kalıyor ama bu senaryolar da kendi içinde hani daha da çeşitleniyor film boyunca.
Çeşitleniyor daha
Hani onu seçti, bunu seçti gibi işte e, belli dönüm noktaları var. Mesela bir tane küçük bir kız oturuyor yanına, suya girmek ister misin diyor. E, birincisinde şey diyor, istemiyorum, suya ancak işte salak insanlar girer gibi garip bir şey söylüyor ve kız sinirlenip gidiyor. Diğerinde şey diyor, yüzme bilmiyorum. Ve orada kız kalıyor onun, hani ben de girmeyeyim o zaman diyor ve orada bir aşk başlıyor gibi. Böyle çok küçük ufak böyle e, gene paralellikler kurmuşlar. Burada hep şu vurgulanıyor ama ne olursa olsun hani kaldığı noktada da işler başka yönden ters gidiyor. Hani hep kader ters gidecek gibi değil. Hayır, yani hayat böyle bir şey çünkü. İyisiyle kötüsüyle. Her senaryonun iyileri var, her senaryoda kötülükler olacak ve senin de dediğin gibi aslında biraz şeye geliyor yani belki seçmek, seçmediğin bütün şeylerinle de çok onları dışarıda bırakışının aslında seçmenin belki anlamı dışarıda bıraktığın her şey.
Evet.
İyi de falan gibi böyle daha büyük bir yerden de kurabiliriz onları. Biraz konuşmuştuk onu da şeyde, ölüm süsü konusunda.
Evet, yani seçmenin ağırlığı aslında düşündüğümüzden daha da fazla e, gibi bir hale geliyor.
Daha da fazla hale geliyor, evet.
E, bu bununla ilgili Rick and Morty'de de çok güzel bir bölüm vardı.
Hı hı. Hı.
Ölüm Kristali diye bir bölüm. E, bir kristal var işte kafana taktığında e, belirli bir hayatı yaşarsan nasıl öleceğini görüyorsun. Ve dolayısıyla işte Morty e, tam olarak nasıl ölmek istediğini görüyor.
Hı hı.
İşte e, aşkı, biricik aşkı onu hani teselli ederken ölüyor falan gibi böyle bir sahne görüyor. Dolayısıyla o sahneyi gerçekleştiren her türlü eylemi yapmaya başlıyor.
Hı.
Ve o eylemler tabii ki çığırından çıkıyor. Anlamsız işte savaşlar açılıyor, işte bir sürü absürt şeylere gidiyor, yargılanıyor vesaire, garip sesler çıkıyor falan.
Yerlere gidiyor. Hı hı. Evet.
Ee, ama işin sonunda bir Gettier olayı varmış. Aslında istediği ölüm de o değilmiş gibi bir şey de çıkıyor.
Gibi bir şey de oluyor.
<laughs> Yani tabii hani o sahne tabii ki düşündüğü, hayal ettiği gibi bir canlanmamış da e, oluyor.
Evet, tabii ki öyle olacak. <laughs> Asla öyle olmamış.
Bu da hani illaki bir e, amaçla diretmenin, illaki bir hedefte diretmenin de kendi içinde e, ya da o seçenekleri çok fazla göz ardı etmenin ya da Bir yolu çok katı katıya benimsemenin de aslında çok rasyonel olmayabileceğine ilişkin belki de bir e, ders.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Yani bu tür tesadüflere ve e, akışı bozacak gibi olan şeylerin bile belki de o kadar kötü olmayabileceğine dair de belki bir e, ders olabilir.
Başka bir yerden, evet, evet. Ve bir de şey de çok ilginç yani mesela sen seçiyorsun, sen, yani çok özgürce seçtiğini sanıyorsun ama dışarıdaki insanın mesela direncini kırmış olabilirsin bu seçiminle. Bunu da mesela filmde öyle bir gönderme vardı. Bundan da bahsetmiş olayım. Mesela e, e, sevdiği kızın peşinden gitmediği bir versiyonun sonunda gitmeye karar verdiği bir versiyon oluyor ve kızı biraz şeyle alıyor, hani seni istiyorum gibi alıyor. E, elinden hani çekip götürüyor. Ondan sonraki hayatta ama kadın çok mutsuz oluyor yaşlı, hani ileriki hayatlarında.
Hı hı.
Çünkü kadın hep böyle hani onun aslında bu sefer de kadın onun tarafından sürüklenmiş oluyor. Yani ben belki özgürce e, kontrolü ele aldığımda da karşı taraf sürüklenir hale geliyor.
Hı hı.
Ve onun bu sefer de istekleri olmamış oluyor gibi. Böyle bunlar da her zaman tabii ki hani tek başımıza da değiliz sonuçta <laughs> karar verdiğimizde. Ben verdim o kararı, iradi verdim desem bile bakalım o senin iradi kararın başkalarının belki iradesini elinden alıyor o sırada, değil mi? O da çok değişik.
Evet. Ve bu tema oldukça da eski bir tema. Yani ta Yunan trajedilerinde de aslında böyle bir şey var.
Hmm.
Hani senin kaderin şöyle de korkunç bir şey ve sen o kaderden kaçmak için elinden geleni yaptıkça aslında e, eninde sonunda o noktaya e, varmış oluyorsun.
Hmm. Evet. Düşersin. Düşersin.
Eninde sonunda aslında o kaderin gerçekleşmesini sağlıyorsun kendi kaçma davranışınla e, gibi bir.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu demek ki narratif olarak da, yani kurgu olarak da bizde e, yer etmiş e, bir şey. Yani bu, bu şeyi seviyoruz.
Hı.
Hani bir bir yanıyla ne yaparsan yap e, olacaklar olacağına varır gibi bir
Evet,
Evet,
düşünce var.
evet.
kaderci bir anlayış.
Bir kaderci anlayış var ama bir yanıyla da hani e, bir çatallanma da mümkün. Hani olasılıkların çok olduğunu söylediğimizde bu sefer o kadar kader, kaderci olmayabiliyoruz. Hani bir anlatıda zaten bunu söylemek istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Olasılık çok fazla ve en ufak bir şeyi bile e, değiştirebilir e, o sonucu. En ufak bir şeyden bile ve hani o anda önemini anlamadığın bir şey bile e, işin sonunda seni çok başka, beklediğinden çok farklı bir yere de e, götürebilir gibi ilginç bir nokta var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bu ahlak ahlakla da ilgili. Yani senin dediğin bir hübris kavramını da aklıma getirdi aslında bir yandan.
Hı, doğru.
Hani insanın aslında her şeyi yapma kudretine sahip olması da Antik Yunan'da biraz ya da eski Yunan'da şey görülüyor. Hani bu, bu, bu fikirle de çok hep trajedilerde sanki baş etmeye de çalışıyorlar.
Doğru.
Bu da hani var. Ne kadar kudretliyiz'i hatırlatmak için. Bu modern bence yap, yapıtlarda da genelde şey görüyoruz yani hani kudretli o kadar da olmadığımıza ilişkin bize birazcık hatırlatma. Bu iyi, iyi bir şey de olabilir çünkü hani her şey de senin elinde de değil yani bunun da bir rahatlığını da yaşa gibi birazcık. Hani bir yanıyla ama bir yanıyla nerede işte hani neresinden tutacaksın? Mesela etik boyutuna biraz işte hep de belki mesele oraya geliyor. Filmde de şu gene mister Nobody'de şöyle bir sahne vardı.
Ee, gene kahramanımız işte sevdiği kızın e, tekrardan buluşuyorlar yıllar sonra ve işte kız şey yapıyor, e, kağıda telefonunu yazıyor, beni ara diyor ve o sırada bir işte gökten bir damla yağmur yağıyor ve bütün mürekkep dağılıyor ve bu yıkılıyor. İşte ve, ve burada şey oluyorsun, yani bu da artık şans. Sonra film ama hızlıca şeye götürüyor bizi. Aslında o yumurta, <laughs> o damla bir yumurta pişirilmiş zamanında.
Ben
Bundan altı ay öncesinde birinin işte kaynattığı bir yumurta, pişirdiği bir yumurtanın işte şeyiymiş, dumanıymış ve o yumurta buharıymış. Ee, bu adam da, e, yumurtayı pişiren adam aslında işte e, Meksikalı bir adam ve işinden olmuş. Çünkü işte e, bir kot firmasında çalışıyormuş. Ve bu kot firmasında işinden olmasının sebebi de aslında sömürüyle ilişkili olarak e, daha ucuza almayı bizim karakterimiz tercih etmiş o kotu. Yani tekrardan bizim karakterimize bağlanıyor mesele. Yani bizim karakterimizin aslında daha ucuza bir kot aldığı bir günün sonucunda işten atılan bir Meksikalı'nın pişirdiği yumurtanın e, buharıyla <laughs> olacak arkadaşlar, olacak gidiyor.
Numarayı silmesi. <laughs>
<laughs> Allah ya, e, bağ- bağırarak falan en sonunda yükselerek söyleyeceğim.
Bağlanıyor. Hepsi bağlanıyor. <laughs>
Vegan olun diye bitiyor.
<laughs> Yumurta kötü. Evet.
Yumurta pişirmeyin, insanların numaralarını silebilirsiniz.
Yumurta yapmayın, sömürü yapmayın falan, onu yapmayın. <laughs> Evet böyle.
<laughs>
Ya o yüzden en tesadüf dediğin şey de belki tam da senin bir zaman bir yerde yaptığın bir şey sonucudur gibi bir şey.
Başlattığım şey, kelebek etkisi denilen.
Kelebek etkisi dediğimiz şey,
Karma.
Evet, karma, kelebek etkisi, bu tür şeyler.
karma dediğimiz şey. Evet, yani bunların hepsi. Evet, o yüzden gene bir daha şeye dönüyoruz. Ne, nedir tesadüf nedir, şeyler nedir, bütün bu.
Evet, karma düşüncesi de ilginç hakikaten. Yine bir e, sanırım örüntü aramakla e, ilişkili, örüntü ihtiyacımızla ilişkili. Yani benim başıma e, iyi bir şey geldi, demek ki ben geçmişte de iyi bir şey yapmış olmalıyım.
Hı hı.
Ya da benim başıma kötü bir şey geldi, ha, demek ki ben bir şeylerin e, işte cezasını çekiyorum. Çünkü bu tür bir açıklama bulmak bizi hep e, hani rahatlatan bir şey. Çünkü ha işte evrenin bir düzeni var.
Hı hı.
Her şey bir, bir şekilde bir dengeye geliyor. Buna inanmaya e, dair de bir ihtiyacı sanki e, besliyor.
Evet.
Yani bu tür kurgularda e, yani özellikle işte karma veya işte ilahi ada, ad, ilahi takdir, ilahi adalet falan e, diyoruz.
Hı hı. Hı.
Hani sanki bu e, insanı genel olarak hani kötü bir şey yaşasak bile bir nebze rahatlatan bir şey.
Evet.
En azından bir, bir yerde bir denge sağlandı e, gibi bir şeye e, varıyoruz sanki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bu da bu da gene yani aslında anlama da verdiğimiz, yani artı bir şeyi değil mi, artıyla, eksi bir şeyi eksiyle bir daha şey karışıyor aslında.
Evet.
Belki hani e, yukarıdan baktığımızda daha böyle globalde o artı eksi nedir? Ama gene de yok yani benim hayatımda burada bir negatif bir şey oldu. Bunun bir karşılığı ödenecek, bir şekilde dengelenecek gibi bir fikir.
Evet ve geleceğe dair projeksiyonumuz da buna e, bağlı olabiliyor. Yani ya şimdilerde çok kötü şeyler yaşadım ama ileride kesin hani bir, bir şeye bulacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, evet, bunu dengelenecek sanki bir matematik var.
Hani bir yerden çıkacağız gibi bir matematiği var gibi.
<laughs> Düze çıkacağız.
Evet. Rahatlatıcı bir yanı var. Evet.
Evet.
E, güzel. O zaman e, başka söyleyeceğiniz bir şey, eklemek istediğiniz bir şey yoksa e, bu programı da kapatabiliriz.
<laughs> Yani ben de bir an baktım şöyle bir. Var mı? Evet. Bence güzel oldu.
Kısa mı olsun?
Evet. Bu, bu seferlik öyle
Kısa olsun, öz olsun. Güzel.
<laughs>
olsun.
Okey.
Peki tamam.
Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.